Merhabalar değerli dostlar. Bir haftalık piyasa analiziyle daha karşınızdayım. Bu hafta oldukça zor bir haftaydı malum. Her yerde satıcıların baskın olduğu bir haftaydı diyebiliriz. Hemen her enstrümanda. Dolayısıyla çoğunluk kaldıraçlı piyasada işlem yapmadığı ve spot yatırımcısı olduğu için her ne kadar piyasa iki yönlü de olsa genel olarak keyifsiz bir haftaydı diyebiliriz. Bunun da en büyük etmeni tabii ki küresel ekonomideki yavaşlama, küresel ekonomideki bozulma. Çin'de bir süredir zaten başta konut sektörü olmak üzere bir zayıflama vardı, bir deflasyon vardı Çin'de. Buradaki bozulma yavaş yavaş dünyanın diğer taraflarına da sirayet etmeye başladı. Yüksek faiz artışları talebi öldürmüş durumda açıkçası. Belki Amerika bunu tabii kasıtlı olarak yaptı ama şimdi bunun bedelini de herkes ödeyecek. Yani kısa sürede gelen bu faiz artışlarının efendime söyleyeyim 0.25'lerden 5.5'a çıkan faiz artışlarının karşılığını hepimiz göreceğiz ondan sonra. Bu haftaya şöyle bir makro olarak bakacak olursak tabii bu haftanın en önemli olayı faiz kararıydı. Faiz kararı sabit bırakıldı beklendiği üzere ama yani her ne kadar öncesinde işte bu faiz, bu kararda, bu toplantıda faiz indirimi olabileceği işte Dudley gibi eski New York Fed Başkanı tarafından söylense de beklenti zaten sabit kalmasıydı. Ama Powell bugüne kadar bu faiz süreciyle ilgili olan başarılı iletişimini bu toplantıda bence beceremedi. Yani net bir şekilde üzerindeki politik baskıyı hissettirdi şahsen bana. Demokratlar faiz indirin baskısı yapıyor. Planı ona göre yaptılar seçimden önce. Ama bir anda Trump'ın kazanma ihtimali artınca, özellikle Biden'da işte posta ısrar edince, şimdi her ne kadar Kamala Harris'le bir demokratlar rüzgar yakaladı belki ama anketler işte tartışmalı olsa da önde gözüküyor falan bazı anketlerde. Ama Trump'ın kazanma ihtimali yüksek olunca ve Trump da açıktan tehdit edince, faiz indirirseniz seçime müdahale etmiş sayarım gibi açıktan tehdit edince Powell bence bu baskıyı yönetemedi FED üyeleri. Yani apolitik durmaya çalıştı toplantıda. Ama veriler aslında faiz indirimini mecbur kılıyor şu anda. ISM verisi işte 2020 ortalarından beri en kötü veri geldi. 48.6 geldi.
Hafta içinde istihdam verileri oldukça kötüydü. İşsizlik başvurularında artış var. Ondan sonra Cuma günü, yani bu da enteresan. Çarşamba günü faiz kararı var ama Cuma günkü istihdam raporunu bilmiyor muydu FED? Yani enteresan çünkü hem TDI kötü geldi hem ücretlerde bozulma var. Ve işsizlik oranı, bunu çok sık söylüyordum. İşsizlik oranı hızlı artarsa borsalar için iyi olmaz diye 4.1'den 4.3'e sıçradı. Dolayısıyla bu işsizlik oranı bu şekilde artış devam ederse tabii yavaş yavaş artık resesyon, seçim sonrası beklediğimiz resesyon hızlı bir şekilde belki de gelecek önümüze. Yani tabii teknik resesyon için çok erken veya işte depresyon, güçlü ifadeler kullanmak için çok erken şu anda ama yani trende baktığımda benim uzun zamandır zaten başta petrol olmak üzere açıkçası beni şüphelendiren, bazen yayınlarda da grafik üzerinden anlattığım trend oluşumları vardı. Bunlar da yavaş yavaş gösteriyor. Şimdi şöyle biraz piyasa tabii rakamsal değinecek olursak dolar endeksinde geçen hafta ben bir zayıflamadan bahsetmiştim. Hakikaten cuma gününe kadar iyi tuttular. Yani Fed'in işte İngiltere Merkez Bankası faiz indirimi yaptı 5'e 4 işte o oylamayla. Bu da etkili oldu. Ama cuma günü teknik gene çalıştı. 104'ün altına indi ve euro başta olmak üzere daha değerlendi. GBP değer, yani GBP'de tabii faiz indirimi olduğu için pound o kadar değerlenmedi. Japon yeni mesela geçen hafta söylemiştik yayında. Dolar endeksinin muadili olan paralar değerlendi. Şimdi 104 üzeri altında kaldıkça dolar endeksi en azından kısa vadede değer kaybedeceğini düşünüyorum ben. Dolayısıyla diğer para birimlerinde kısa vadede olmak daha mantıklı diye düşünüyorum. Bir süredir de zaten bunu söylüyorduk yayınlarda. Dolarda reel sektörün döviz ihtiyacı, döviz efendime söyleyeyim yükümlülüğü 115 milyara çıkmış durumda. Son 27 ayın en yükseğinde. Yani şimdi Merkez Bankası bir işte faiz üzerinden bir hava estirdi. Carry trade'çileri topladı ve aslında yerliyi döviz bozmaya ikna etmeye gayret etti. Bunda da kısmen başarılı oldu. Hala kur korumalı mevduat şu anki tempoda bile 1,5 senesi var ama bunun çözülmesini istiyor. Ama bir miktar elinde döviz oluştu. Ve riski, burası çok önemli, döviz riskini daha ziyade yavaş yavaş reel sektöre aktarmaya başladı. Ben dolar kurunun da artık yukarı harekete başlamak üzere olduğunu düşünüyorum. Yani zaten yayınlarda ve Twitter'da 31'in altı olmadığını söylüyorduk. 20'li rakamlar falan konuşuluyordu. Bunun gerçekçi olmayacağını, olmadığını ifade ediyorduk.
Dolar kurunda bir hareket yaklaşıyor. Bu da belki Borsa İstanbul için pozitif olur. Çünkü Borsa İstanbul'da bir süredir endekste yorulmadan bahsediyordum. Şu anda bence hala dönüş için erken. 288 dolar civarının ben görüleceğini düşünüyorum Borsa İstanbul'da. Yani hala aşağı marjı olduğunu düşünüyorum. Ama işte Borsa İstanbul'un yeni bir hikaye ihtiyacı var. Belki dolar kurundaki hareket Borsa İstanbul'a da bir hareket getirebilir. Onun haricinde zaten enflasyon muhasebesinden dolayı bilançolar kötü geliyor. Yurt içindeki daralma özellikle sonbahar kış aylarında daha net hissedilecek. İşsizlik rakamları keza artacak gibi. Enflasyondaki düşme sınırlı kalacak gibi. Son dönem işte %38 işte doğalgaza, %38 elektriğe zamlar peş peşe geliyor. Oradaki tabii işte çalışan kesimin, emeklinin, ücretli kesimin enflasyon ve maaş ayarı yapıldıktan sonra bir anda zamlar gelmeye başladı farkındaysanız. Bu da çok fair play kurallarına aykırı tabii ama ciddi manada sıkıntılı bir sonbahar kış dönemi olacak gibi gözüküyor. Hatta Hakan Hoca yazmıştı herhalde, stagflasyon ifadesini kullanmış. Bir ekonomi için olabilecek en kötü şey enflasyon yükselirken bir anda işsizlik, durgunluğun artması olabilecek en kötü şey. Buna göre hazırlıklı olmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Analiz grubunda 11.906 VİOP'ta dikkatli olmak lazım yazmıştım bu hafta. 11.900 altına gerçekten çok sert bir satış geldi. Hala dediğim gibi borsa tarafında yeni bir hikaye ihtiyaç var. Dolar TL bu hikayeyi başlatabilir ama genel şu andaki görünüm hala aşağı marjı olduğu yönünde bana göre. Fed'in faiz artışlarında faiz indirimlerinde geç kalması Nasdaq işte 18.250 trend desteğine kadar indi. Bu hafta volatilite endeksi, VIX dediğimiz endeks, korku endeksi diye de bilinir. 21.5 üzerinde o da sert yukarı gider ve piyasalar baskılanır gibi böyle bir analizimiz vardı. Bu hafta içerisindeki mum %90'lık bir artış. Gerçekten 20-21 kırılınca çok sert bir hareket geldi. Sadece Cuma günü %50 civarında bir artış vardı hatta. Dolayısıyla buradaki normalde volatilite endeksi VIX S&P'deki 30 günlük oynaklığı ölçer ama realitede de böyle olmuyor. Realitede VIX arttığı zaman piyasalar otomatik olarak satışa geçiyor değerli dostlarım. Dolayısıyla riskli piyasalarda özellikle Nasdaq 18.250 trend desteği kırılırsa bu hafta yukarıda gaplar bıraktı. Bu hafta belki bir tepki alımı gelebilir.
Biraz short pozisyonlarda dikkatli olmak lazım belki. Ama bence yani şu andaki görünüm işte az önce Elizabeth Warren'ın, senatörün işte Fed başkanını acil toplantıya çağırıp faiz indirmeleri gerektiği şeklinde bir uyarısı vardı. Böyle bir gelişme olmadığı sürece ekonomideki, Amerikan ekonomisindeki küresel ekonomideki zayıflamaya paralel olarak Amerikan ekonomisindeki zayıflama devam edecek gibi gözüküyor. İşte adına resesyon deyin, durgunluk deyin. Bu yavaş yavaş, yavaş yavaş değil hatta beklediğimizden daha hızlı fiyatlanmaya başlıyor. Bu da tabii her ne kadar 18.250 trend desteği kırılmasa da Nasdaq'taki tepkilerin ben gene short fırsatı olacağını düşünüyorum. Yukarıda 20.250 civarında yanılmıyorsam bir gap bıraktı. Belki onu almaya çıkarız ama ondan sonra yani görünüm düzelmedikçe veya yeni bir rahatlatıcı bir gelişme olmadıkça faiz indirimi olabilir veya başka işte ekstra önlemler olabilir. Piyasa çok şu anda oldukça sert tepki veriyor. Dolayısıyla hala aşağı marjımız olduğunu düşünüyorum. Grafikler bozuldu zaten. Özellikle petrol üzerinden bayağı bir analiz yapıyorduk biliyorsunuz. Petrol de yavaş yavaş destek altına inmeye başladı. Yani tam anlamıyla bir açıkçası dikkatli olunması gereken bir dönem. Yani 2020 gibi olur mu emin değilim ama dikkatli olunması gereken bir dönem. Borsalar, kripto tarafı keza gene 61.300 altında 50.000'e kadar ben marjı olduğunu düşünüyorum. Ve aşağı yönlü olacağını düşünüyorum. Yani onun da aşağı yönlü düşünüyorum. Geçen hafta yayında 71.000, 73.000 iki tane rakam vermiştim. İşte 71.000'i geçemeden daha ilki dirençten satış yedi. Dolayısıyla orası da aşağı yönlü olduğunu düşünüyorum. Ons altın içinde 2500 geçilirse önünün açık olduğunu düşünüyorum. Ons altının ekonomik durgunluktan maksimum derecede istifade edeceğini düşünüyorum. Amerikan 10 yıllıklarının da 4'ün altına gelmesi açıkçası yavaş yavaş durgunluğun fiyatlandığını ve bunun da faiz indirimleriyle beraber ons altın için özellikle pozitif olacağını düşünüyorum. Bu haftalık bu kadar diyelim. Umarım güzel bir hafta olur. Hafta sonunda tabii jeopolitik risklerle ilgili haberleri takip edeceğiz. Umarım bir sıkıntı olmaz. Saygılar sunuyorum. Güzel bir hafta dileğiyle.